Biraz hayata karşı sinirliyim.
Hı hı.
İkisini de bırakamıyorum. İkisini de çok seviyorum. Baktım YouTube'la okul birlikte gitmiyor. Zorbalığa maruz kaldım. Şuna bak, bir de moda kanalı olacak deyip böyle kantinin ortasında bana böyle demişti.
Aa.
Asla unutamıyorum.
O açıyı ayarlıyorsun, o anı yaşamaktan belki de çıkıyorsun. Çünkü profesyonel olarak bakıyorsun o ana, kadraja. Ee, belki bu alanlarda, bu noktalarda seni sekteye uğratıyordur gerçeklik algını diye düşündüm.
Doğru, doğru. Düşüneceğim bunu ama ya. <laughs> Hiç böyle düşünmemiştim. Ben bunu hep olumlu düşündüm. Şimdi bunu daha önce hiç söylemedim ama şu an böyle bir tık oyunculuk ilgimi çekmeye başladı.
Hı hı. Soru sorayım.
Ben şu an Aşk yüz bir'de oynamak isterdim. Ya sen de mi? Nasıl yaparsın bunu? Cringe. İşte inanamıyorum sana. Riskli bir soru. <laughs> Tartışma yüzünden, kaos yüzünden ya da başka biri üzerinden bana gelecek. Hani yüz takipçiyi bile gerçekten istemiyorum. Danla'nın hitap ettiği kitle yaptıkları, Duygu'nun öyle, işte benim öyle, atıyorum Zeynep'in öyle.
Evet.
Yani her, her şey böyle çok yerinde gibi hissediyorum.
Herkese merhabalar. Bugün genç ve çok tatlı bir YouTuber konuğumuz. Ee, Buket, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Nasıl gidiyor? Nasılsın?
Yani güzel gidiyor, bir tık zor gidiyor. Pandemiye hala alışmaya çalışıyorum, alışamıyorum. on sekiz yaşımda ilk defa eve çıktığım dönem pandemiye denk geldi. O yüzden biraz <laughs> hayata karşı sinirliyim.
Hı hı.
Ama genel olarak mutluyum.
YouTube nasıl gidiyor? İçerikler tam gaz devam ediyor.
YouTube tam gaz devam edemiyor aslında. Çünkü bir yandan okul var.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, ikisini de bırakamıyorum. İkisini de çok seviyorum. O yüzden ikisi de gidiyor şu an ama dengeli gidiyor. Hiç, yani ikisine de tam gaz yapamıyorum.
Hı hı.
Hatta bazen böyle iki şey yapmaya çalışırken ikisini de tam yapamıyor gibi düşünüp kendime biraz sinirleniyorum. Ama şu an mutluyum, <laughs> güzel gidiyor.
Peki, e, biraz kendinden bahseder misin? Okuduğun bölüm, yaşın, ne zaman başladığın YouTube dünyasına?
Tabii. Şöyle, ben on iki yaşımda başladım ve hiçbir şey bilmeden başladım. Sadece YouTube'da video izliyordum ve sürekli yaşıtlarımı izlemek istiyordum. Çünkü birkaç tane içerik üreticisi vardı Türkiye'den ama hepsi daha hani büyük insanlardı.
Hı hı.
Ben de böyle sürekli kendi yaşıtlarımı izlemek istiyordum. Sonra baktım yok ama hala izlemek istiyorum. Dedim bari hani o kişi ben olayım, ben yapayım diye.
Hı hı.
on iki yaşımda başladım. Ee, sonrasında böyle devam etti. Şu an bu arada görsel iletişim tasarım okuyorum. Ee, biraz da şey yüzünden hani ben aslında psikoloji ya da hukuk okumak istiyordum.
Hı hı.
Ama sonra baktım sınav senemde, yani o yoğun tempoda. Baktım YouTube'la okul birlikte gitmiyor. Çok zor çünkü ikisini de iyi yapmak istiyorsam birbiriyle alakalı iki şey yapmam gerekiyor ki birbirini beslesin ve iyi gitsin.
Evet.
Çünkü hani bir hayatım var, iki ayrı şeye odaklanamıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Dedim o zaman ben hani hem beni akademik anlamda tatmin edecek hem de YouTube anlamında da bana bir şeyler katacak bir bölüm okuyayım dedim. Bu bölümü seçtim. Son bir ay kala bölüm değiştirdim bu arada bu e, bölümü okumak istediğim için.
Hı hı.
Zor oldu ama güzel oldu.
<chuckles> Peki on iki yaşından beri YouTube'dasın.
<laughs>
Az önce kendin de söyledin zaten. Platform için bir nevi sanal günlüğüm oldu diyorsun.
Hı hı, evet, evet.
Gün, yani günlüklerini de paylaşıyorsun, vlog paylaşıyorsun, benimle bir gün geçirin dediğin bölümler de var. Bu serüvenin başlama durumunu anlattın ama on iki yaşında nasıl bir düşünceyle böyle bir mecraya atılma isteği oluştu sende?
Hiç aslında gerçekten hiçbir düşüncem yoktu. Bu da böyle sorulduğunda anlatırken zorlanıyorum çünkü hiçbir beklentim yoktu ya.
Hı hı.
Yani ablamla biz ilk video yüklemeye başladık ve şeydi yani böyle sanatçıların şey tribi olur ya, ben hep ayna karşısında işte D-Dans'ta şarkı söylerdim. Bende de şey vardı hani ablamla bizim. Herhangi bir kamerası olan nesne bulduğumuzda babamın telefonu olabilir ya da babam işte kamerayla fotoğrafçılıkla uğraşıyor, onun getirdiği kamera olabilir.
Hı hı.
Direkt bir şeyler çekiyorduk. Kendi çapımızda işte klip çekiyorduk, işte film çekiyorduk, bir şeyler, herhangi bir konuşma içeren bir şey. Ee, sonra dedik bunları yükleyelim bari ama hiç asla birinin izleme ihtimalini düşünmüyorduk.
Hı hı.
Sonra ilk gece hatta iki abonemiz vardı. Hatta adını hatırlıyorum ya, Enes Mermer diye ama bir kız aslında abisinin kanalından abone olmuştu. Yani o kadar şaşırmıştım ki iki kişi görünce. Yani on iki abone biz kutlama falan yaptık. Çünkü işte sekiz abonede kalmıştık.
Hı hı.
Birkaç ay sonra bir anda on iki olmuştu. Hiçbir beklentimiz yoktu. Öylesine tamamen çektiğimiz videoların <laughs> boşa gitmesin diye yükledik. Ama sonra da hani böyle çok güzel, beni mutlu eden yerlere geldi.
Peki bu serüven içerisinde yıldığın, pes ettiğin, sıkıldığın zamanlar oldu mu? Ara vermek istediğin.
Şöyle oldu. Ee, ama hiçbiri benden kaynaklı değildi. Ya çocuklar çok acımasız gerçekten ve ortaokulda çok fazla zorbalık denir yani.
Evet.
Daha şey yapamayacağım, <laughs> kibarlaştıramayacağım. Bildiğiniz zorbalığa maruz kaldım. Kanalımın adı hatta e, Moda Benim Hayatım'da sürekli böyle gelip okulun erkekleri. Bir de hani ben orada daha küçüğüm, okulun büyük erkekleri işte şey yapıyordu işte. Fashion e, is my life falan yapıyordu. Pardon, moda is my life diyorlardı. Ben de bağırıyordum.
Hı hı.
Bari fashion is my life diye tam İngilizce yapın diye. Çok fazla dalga geçildiği bir dönem olmuştu ama bırakmadım.
Hı hı.
İyi ki de bırakmamışım. Ya bir de şunu anlatmak istiyorum. Şimdi aklıma geldi.
Hı hı.
Ortamı böyle üzmek istemiyorum ama e, çok kötü bir anı, bunu hala hatırlıyorum. Bir tane beden eğitimi dersinde böyle bir şey giymiş. Ben de çok seviyorum böyle kafama göre giymeyi. İşte tight üzerine şortumsu bir şey falan.
Hı hı.
Bir tane kız beni yine üst sınıflardan kenara çekip şuna bak bir de moda kanalı olacak deyip böyle kantinin ortasında bana böyle demişti.
A!
Asla unutamıyorum. Ama sonra yıllar sonra o kız D M attı. Beni hatırlıyor musun? Aynı okuldaydık <laughs> falan diye.
Ne cevap verdi?
Hiçbir şey yazmadım bile.
<chuckles> İntikam diyorsun.
<laughs> Hiçbir şey.
<chuckles> Hı hı.
Yani intikam da değil. Sadece gerçekten hiç umurumda değildi o an.
Hı hı. Peki istikrarla video yüklemen, sürekli içerik üretmen mi seni dokuz yüz bin küsur aboneye taşıdı? Yoksa diğer YouTuber'lardan farkın ne desem, hiç bıkmadan devam etmen mi de- dersin? Yoksa içeriklerinin farklılığından mı bahsedersin?
Şöyle, şimdi beni düzenli takip eden biri izliyorsa şu an istikrar kelimesine gülüyordur şu an muhtemelen.
Hı hı hı.
Çünkü ya şu açıdan istikrarlıyım. on iki yaşımdan beri hiç bırakmadan devam ettim ama hani öyle ay haftada bir video yükleyeyim falan onu çoğu zaman aksatıyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü hani bu hem iyi bir şey hem kötü bir şey. Başka bir hayatım daha var orada. Bunun kötü yanı Bazen aksayabiliyor. İyi yanı, eee, hani çok erken yaşta başladım ve hani ödemek zorunda olduğum faturalar ya da, eee, geçindirmek zorunda olduğum bir ailem yoktu. O yüzden gerçekten canım ne istiyorsa onu yaptım. Hiçbir hoşuma gitmeyen sponsorluğu almadım ya da zaten o zamanlar YouTube Türkiye'den para kazanılmıyordu.
Hı hı.
Böyle bir niyetim yoktu. Hani her şeyi gerçekten yapmak istediğim gibi yaptım ve, eee, çok saf duygularla başladığım için ve o insanlarla büyüdüğüm için, eee, yani beni ayıran bir şey varsa o bağ olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten on iki yaşımdan beri böyle hani hem birebir konuştuklarım var hem de hani böyle sosyal medyada, e, konuştuklarımız ve birlikte büyüdüğümüz insanlar var.
Hı hı.
Beni çok mutlu ediyor.
Bu, bundan dolayı aslında başarın gerçekleşti, oluştu. Samim, kurduğun samimiyetten ve iletişimden dolayı.
Yani bence hani ortada bir başarı varsa sebebi bu olmalı.
Hı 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 hı. Hı hı. Peki birçok farklı alanda içerik üretiyorsun. Vlog, ders çalışma, işte benimle bir gün geçir. En sevdiğin su-, konsepti sorsam sana, hangisinde çok böyle mutlu oluyorsun?
Hı hı. Benim şöyle, benim kanalım başta makyaj kanalıydı.
Hı hı.
Çünkü o zamanlar hani her küçük kız çocuğu gibi ben de makyaja ilgi duyuyordum. İşte annemin malzemelerini kaçırıp bazen, bazen de kendim işte gratisten renkli rujlar falan alıp makyaj yapıyordum. Ama sonra baktım ben kendimi buna ne kadar ilerletebilirim. Bir de şey değildi yani dışarı çıkarken yaptığım makyajı göstermiyordum. Evde video için makyaj yapıyordum. Ama insanlar yanlış anlıyordu. Böyle günlük makyajı falan sanıyordu ama tabii ki on iki yaşımda makyaj yapmıyordum.
Hı hı.
Baktım bu benim bir süre sonra sıkmaya başladı. Kanalın da dediğim gibi başta moda benim hayatımdı ama videolarımın hepsi moda üzerine değildi. Onu da sonra Buket Sena yaptım. Benim de en hoşuma giden içerik, e, Benimle Bir Gün diye bir serim var benim.
Hı hı.
Bildiğin hani benimle bir gün geçiriyorlar. O çok hoşuma gidiyor. Çünkü kendimi işte atıyorum ders çalışmaydı, şuydu buydu kısıtlamıyor oluyorum. O gün dizi izliyorsam bunun hakkında konuşuyoruz. O gün ders çalışıyorsam bunun hakkında. Hani gerçekten o arkadaşlığı bence bununla yakalıyoruz. Çünkü orada nesne herhangi bir makyaj ya da dediğim gibi hani başka bir şey değil, ben oluyorum ve hani çok bilmiyorum bana iyi geliyor o videoları çekmek.
Hı hı.
Hani hayatımda böyle bir sürü insan varmış da onlarla konuşuyormuşum gibi hissettiriyor.
Peki, e, dahil etmeyi düşündün mü hiç takipçilerinden birilerini?
Çok istiyorum.
Pandemiden önce veya sonra?
Evet, işte pandemi biraz beni durduruyor.
Hı hı.
Şey de bir gün kahvaltı organizasyonu da yapmak istiyordum. Hatta bir kere şey yaptık, onu belki hatırlayan vardır. Ee, Y K S sınavına girdiğim sene ben o kadar yılmıştım ki bir gün dedim şu sınavı atlatalım. Benle birlikte sınava giren işte kaç beş on tane takipçime yemek ısmarlayacağım dedim.
Hı hı.
Gideceğiz bu sınavı atlattığımız gibi yemek yiyeceğiz dedim. Onu yaptık tabii, pandemi yoktu o zamanlar. O kadar keyifli oldu ki hepsinin hala adını ve burcunu bile hatırlıyorum hepsini çünkü tahmin etmiştim o gün.
Hı hı.
Çok güzel olmuştu. Pandemide böyle hani bu işler daha normale döner dönmez evime davet etmeyi çok istiyorum.
Hı hı.
Böyle iki kişi, iki kişi gelsin her hafta iki kişi yani.
Harika. <chuckles> Peki genç yaşta bu kadar popüler olmak, izleniyor olmak sende psikolojik olarak bir baskı yaratıyor mu? Her yaptığına dikkat etme özelliği gelişti mi bayağı?
Aslında hayır. Yani ya çok benim sevdiğim bir düzeyde şu an o. Hani ne böyle dışarı çıktığımda ay işte herkes beni takip ediyor, herkes fotoğraf çekmek istiyor.
Hı hı.
Böyle bir şey yok ama bir yandan da böyle bazen birileri geliyor işte fotoğraf çekiyoruz, konuşuyoruz. Hani bu da çok hoşuma giden bir olay ama böyle tam dozunda gibi hissediyorum.
Hı hı.
O yüzden çok mutluyum. Üzerimde bir baskı hissetmiyorum ama ya mesela ben biraz bu konularda dikkatliyim. Hani mesela küfür etmem, işte Sigara gibi falan alışkanlıklarım yok.
Hı hı.
Bunlar hani kötü demiyorum, kullananlara saygı duyuyorum ama ben sevmiyorum ve hani kullanmıyorum, kullanmayı da düşünmüyorum. Eee, bu konularda belki beni alttan alttan etkilemiş olabilir. Çünkü sürekli veya video çekiyorum, hani kötü etkilemeyeyim, şunu bunu yapmayayım ya da işte bir abur cubur reklamı geliyor, sponsorluğu geliyor.
Hı hı.
Hani böyle bir onu iki defa düşünüyorum şimdi insanlar alacak, çocuklar var diye.
Hı hı.
Hani belki ben farkında olmadan yapmıştır ama hiçbir zaman üzerimde Aa, baskı var, şunu yapmayayım çünkü işte insanlar görebilir diye, e, kendimi çok böyle kısıtladığımı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ama bence alttan alta oldu. İyi ki de oldu. Beni hani bence daha bu konuda şey bir insan yaptı.
Evet. Bilinçli hale geldin.
Aynen, bilinçli bir insan yaptı.
Peki hani gün içinde çoğu farklı anını kameraya da alıyor olmak bir, iii, süre sonra gerçeklik algını kırıyor mu?
Şöyle olmuyor çünkü ha vlog çekiyorum bunu yapayım demiyorum. Yani gerçekten o an ne yapıyorsam onun vlogunu çekiyorum.
Hı hı. Hı hı.
O da hem benim için daha kolay oluyor. Yani her gün yapılabilecek, her gün hani sürekli devam edebileceğim bir içerik türü oluyor.
Hı hı.
Hem de benim hani bu gerçekliğimle ilgili herhangi bir yani sakıncalı bir şeye sebep olmuyor. Çünkü gerçekten o günü çekiyor oluyorum ve hani bir farklılığı olmuyor. Hatta bazen şey diye düşünüyorum, hani vlog çekmek benim günümü engellemiyor ya da ek bir şey olmuyor çoğu zaman. Yani bir yere özellikle geziyorsam aksine daha güzelleştiriyor.
Hı hı.
Çünkü ha işte şu manzarayı çekeyim derken hani orada görmediğim manzarayı görüyorum ya da hani gitmediğim bir yere gidiyorum. Ya bilmiyorum yani hiç olumsuz bir şeyini düşüneceğim bunu ama yani <laughs> hiç böyle düşünmemiştim.
<chuckles>
Ben bunu hep olumlu düşündüm.
Çünkü hani, eee, o açıyı ayarlıyorsun, o anı yaşamaktan belki de çıkıyorsun. Çünkü profesyonel olarak bakıyorsun o ana, kadraja. Eee, belki bu alanlarda, bu noktalarda seni sekteye uğratıyordur gerçeklik algını diye düşündüm.
Doğru, doğru. Şöyle mesela çok insanın olduğu bir buluşmada vlog çekmeyi çoğunlukla tercih etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü o hani hem rahatsız olan insan olabiliyor hem de e, ya o zaman düşünmek zor oluyor.
Evet.
Ama özellikle tek başıma bir yere gidiyorsam normalde aldığım keyif on üzerinden üç ise vlog çekerken on üzerinden on bir falan keyif alıyorum.
Hı hı.
Çünkü hani o, o an kamera arkadaşım oluyor.
Hı hı.
Ona konuşuyorum, her şeyi söylüyorum ve hani normalde tek başıma mesela tatile gitmeyi bilmiyorum nasıl bakardım ama kameram olduğu sürece şu an dünyanın her yerine gidebilirim.
Hı hı, hı hı. <chuckles> Harika.
Hiç de sorun olmaz.
Peki, hedeflerini sorsam YouTube üzerinden mi devam etmek istiyorsun? Gelecekte neler yapmak istiyorsun?
Ben de tam olarak bunun üzerine düşünüyorum son birkaç aydır. Ee, ya YouTube'u ben çok seviyorum ama sadece YouTube istemiyorum. Bu YouTube'u küçümsediğimden değil.
Hı hı.
YouTube gerçekten, yani YouTube kelimesini duymak bile beni heyecanlandırıyor. Benim için çok özel bir yer ama e, videoların nesnesi ve öznesi ben olduğum için e, benim farklı bir şey yapmam gerekiyor ki bence ben insanlara onu sunabileyim.
Hı hı.
Atıyorum okula gidiyorum, onu sunuyorum ya da bir dans kursuna gidiyorum, onu sunuyorum. Tenis yapıyorum, onu sunuyorum. E, benim tek işim YouTube olursa sunabileceğim bir şey olmaz gibi düşünüyorum. O yüzden ek bir şey her zaman istiyorum. Bu şu an okul, okul bitince, şimdi bunu daha önce hiç söylemedim ama şu an böyle bir tık oyunculuk ilgimi çekmeye başladı. Bir süre tiyatro yaptım ve hani oyunculuğun o sanatsal yanı çok ilgimi çekiyor.
Hı hı.
Ee, o olabilir diye düşünüyorum.
Oyunculuktan devam etmeyi istiyorsun o zaman.
Oyunculuktan devam etmek gibi değil de hani şey olsun, hani aynen YouTube böyle, hani oyunculuk da bunun yanında devam etsin ama YouTube hiçbir zaman bitsin istemiyorum.
YouTube da devam edecek. Hı hı.
Umarım devam eder hep.
<chuckles> Peki.
altmış yaşımda vlog çekebilirim umarım.
<chuckles> Peki şu anda bir dizide oynamak istesen hangi dizide oynardın o zaman?
<laughs>
Böyle bir soru sorayım.
Ben şu an Aşk yüz bir'de oynamak isterdim.
Hımm.
Yani televizyon yerine daha çok Netflix işleri daha çok ilgimi çekerdi.
Hı hı. Dijital platformlarda.
Evet.
Son dönemde TikTok uygulaması bayağı, eee, patladı. Sen ne düşünüyorsun TikTok ve TikToker'lar hakkında? Hani cringe cringe geliyor ya kimi insana.
Kötü bir şey düşünmüyorum. <laughs>
Hele ki YouTuber'lar, eee, başta çok yadırgamıştı hem TikTok'u hem TikToker'ları.
Hı hı.
Ama sonra birer birer TikTok hesabı açıp orada da, eee, varlıklarını sürdürmeye devam ettiler. Sen hangi taraftasın?
Şöyle, ben hiçbir zaman, e, tamamen TikTok'ta yer almayacağım.
Hı hı.
Ama, e, mesela ben de bir TikTok hesabı açtım. Çünkü hani neden açmayayım diye düşündüm. TikTok hesabı açtığımı söyledim ama bile daha sıfır videom var. Ya sen de mi, nasıl yaparsın bunu, cringe, işte inanamıyorum sana, seni şöyle sanırdık, takipten çıkıyorum ya dedim, sakin olun.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir algoritması var. Siz ne tarz video izlerseniz önünüze onları çıkarıyor.
Evet.
Bunu diyen insanlar önce biliyorum ki sen ne izliyorsun da karşına hep bu tarz videolar çıkıyor.
Hı hı.
Ee, yani çok büyük bir platform ve hani kısa sürede çok fazla video çekilebildiği için YouTube'dan çok daha fazla kullanıcısı ve video içeriği var.
Hı hı.
E, o yüzden tabii ki daha hani cringe diye nitelendirebileceğimiz içerikler var ama e, bir platformu değerlendirirken o video tarzlarına bakarak değerlendiremeyiz bence. Çok güzel şeyler de var ve ben bu platform hakkında iyi şeyler düşünüyorum.
Orada da içerik üretmeye başlayacak mısın peki?
Evet, birkaç şey yükledim ama çok bilmiyorum, çok aktif kullanamıyorum. Yani şimdi Reels kısmı da çıktı ya Instagram'ın, elim hep oraya gidiyor.
Hı hı, hı hı.
Yani çok bölünmek istemiyorum.
<chuckles>
Hem YouTube hem Instagram hem TikTok yapayım derken böyle bir sürü şeye bölündüğümde e, o vaktimi bölünce verimsiz kullanıyor gibi hissediyorum. O yüzden şu an Instagram, YouTube daha ağırlıklı kullanıyorum.
Hı hı.
O ikisini de şu an odağım.
Peki içeriklerini beğenmediğin, hoş bulmadığın bir YouTuber var mı?
Çok riskli bir soru.
<chuckles> Bir isim alalım.
<laughs> Bunu başlığa ekleyeceksiniz değil mi? <laughs> Şöyle şunu sevmiyorum falan.
<chuckles>
Ee, düşüneyim ya.
Tanıyorsun bizi. <chuckles>
<laughs> Stalkladım. <laughs> Yani şöyle spesifik bir YouTuber söyleyemem.
Hı hı.
Çünkü hani videosunu beğenmemişimdir, bir daha girmemişimdir muhtemelen. Sadece şu tarz videoları sevmiyorum diyebilirim. Emek verilmiş bir videoyu izlerken kendini kaydetmen, böyle bir video türü var. Bir videoyu izlerken kendinizi kaydedip tepkilerinizi gösteriyorsunuz.
Hı hı.
Bu bence hani birkaç videoda kabul edilebilir ama kanal net bunun üzerine kurulunca benim çok hoşuma gitmiyor ya.
Tepkikolik'e buradan.
<laughs> Hayır, tepkikolik değil.
<chuckles>
Hayır. Aa, te- hayır ben tepkikolik sevip izliyorum.
<laughs>
Daha başka hani şey mesela rahatlatıcı videolar izledim şeyi.
Hımm.
Hani arada bir yap bunu ama sürekli YouTube'da olan bir içeriği izleyince ben hani sıkılıyorum.
Hı hı. Peki benim aklıma mesela YouTube de denince Orkun Işıtmak geliyor. Senin aklına kim geliyor?
Enes Batur.
Evet, Enes Batur da geliyor ama Orkun Işıtmak bana, e, hep YouTube'da var olmaya çalışıyor ve sürekli işinin en iyisini yapmaya çalışıyor ya, o yüzden ben takdir ediyorum onu.
<laughs> Abone sayısından bahsediyorum. Evet.
Hani Enes şarkı da çıkarıyor, işte oyunculuk da yapıyor, bilmem ne de yapıyor.
Ben de çok severim Orkun Işıtmak'ı. Ama o da güzel bence ya. Hani böyle bir şey yapıp tüm dallarından fa-, yani o çok hoşuma gidiyor.
Tabii ki farklı.
YouTuber'sın ama net bir mesleğin olmak zorunda değil işte.
Hı hı.
Şarkı da çıkarabilirsin.
Hı hı.
İstersen film de yapabilirsin. Onu da bunu da yapabilirsin. Bu çok hoşuma gidiyor. Enes'in de onu yapması hoşuma gidiyor.
Kimi şarkıcı da bu duruma bozuluyor ama biliyorsun, kızıyor.
Evet ama niye buna bozuluyorsunuz ben anlamıyorum.
<laughs>
<laughs> Yani bırakın isteyen istediğini yapsın.
Sen peki bir şarkı çıkarmayı düşünüyor musun?
Yok.
<chuckles>
<laughs> Ama benim çevrem, tüm arkadaşlarım şarkıcı. O yüzden artık diyorum bir müzik aletine mi başlasam?
Hımm.
Full böyle şey konuşuyor yani. Düşünün YouTuber'sınız, tüm arkadaşlarınız müzisyen, çevrenizde sürekli bununla ilgili konuşuyorlar.
Hı hı.
Böyle kendimi sanki yanında farklı biri konuşuyor gibi hissediyorum ve böyle bazen diyorum ben çok mu cahilim, <laughs> niye hiç katılamıyorum şu an konuya?
Fransız.
Müzik konusunda çünkü çok bilgim yok. Garip hissettiriyor bazen.
Hı hı. Sosyal medya biraz da kaos ortamı demek.
Hı hı.
Eee, YouTube'da, ti-, hele ki TikTok'ta, eee, çok fazla fenomen birbiri üzerinden prim kasıyor diyelim.
Hı hı.
E, sen hiç böyle bir sıkıntının veya kaosun ortasında kaldın mı? Birileriyle didiştin mi?
Ben hiç kalmadım. Bir kere kalmaya çalıştılar benimle.
Hı hı.
Yani bir kere böyle bir olay yaratılmaya çalıştı ama tabii ki tartışma, hani kavga her zaman iki kişilik bir şey olduğu için ben orada karşılık vermeyince devam etmedi. Ee, ve hiç sevmiyorum. Kaostan nefret ediyorum. Ya umarım hiçbir zaman böyle bir şeyle adımı görmezsiniz.
Hı hı.
Çünkü hiç sevmiyorum. Yani bir tartışma yüzünden, kaos yüzünden ya da başka biri üzerinden bana gelecek hani yüz takipçiyi bile gerçekten istemiyorum.
Şimdi enlerine geçmek istiyorum. En beğendiğin YouTuber?
Hı hı. Bu kez sena özel falan. <laughs> Şaka. Ya izlemiyorum bu ara çok. Geri izlemek istiyorum. Kim? Türk mü söylemek zorundayım?
Yo.
Yine de Türk söyleyeceğim <laughs> çünkü.
Tamam. <chuckles>
Ben Eda'yı çok seviyorum. Eda Yaman. Bayılıyorum Eda'ya.
En beğenmediğini sorsam yine cevap vermeyecek.
En beğenmediğim...
<chuckles>
Yabancı söyleyeyim de laf atmasın. <laughs> Ee, Logan Paul doğru söyledim sanırım. Çok kaotik videoları vardı. Sevmiyordum. Bilmem ne mezarlığına gittim. Böyle ölülerle video çekiyor falan.
Hı hı.
Rahatsız edici gelmişti bana bayağı.
Türkiye'de de var aslında bu tip konseptleri yapanlar. Onlara da mı yoksa bir <chuckles> onlara?
Siz de pek sevmiyorum. <laughs> Yapmayın ya.
<chuckles> E, hayatındaki en önemli insanı sorsam.
Çok zor bir soru.
<chuckles>
Anne. <laughs> Çok zor bir soru ya. Yaşıyor olması gerekiyor mu insanın?
Hayır.
O zaman anneannem diyorum ben. Yani beni şu ana kadar en etkilemiş olan insan.
Vefat etti sanırım. Allah rahmet eylesin.
Evet, bu yüzüğün sahibi. Teşekkür ederim.
Evet, onu da okudum seni araştırırken. Vefat ettiğinden beri sanırım takıyormuşsun onu.
Beni araştırırken en kötü denk geldiğin şey neydi?
Gerçekten kötü bir şeye denk gelmedim.
Göz kırpabilsem şu an buraya bakıp göz kırpacaktım. <laughs> Ama kırpamıyorum.
Peki.
<laughs>
<chuckles> Sosyal medyadan aldığın en kötü veya en saçma yorumu veya mesajı sorsam.
Şöyle, benim küçükken nedense çok fazla gözün lens, lensin kaydı gördüm yorumu alıyordum. Garip bir şekilde. Yani çok hani şey böyle atıyorum pembe bir gözüm de yok. Normal renkli göz. Ama böyle lensin hani olmayan şeyler iddia edilince ben çok geriliyorum.
Hı.
Lensin kaydı falan. Bilmiyorum. Bir de bazen şey oluyor böyle. Dışarıda bir yerde fotoğrafımı çekip D M'den atıyorlar. O da böyle bir tık korkunç geliyor.
Hı.
Çünkü gerçekten o an kimsenin baktığını fark etmiyor oluyorum. Sonra böyle geliyorum böyle burnumu silerken falan çok dikkat <laughs> ediyorum dışarıda.
Bugüne kadarki en kötü date anını sorsam yine kaçamak bir cevap vermezsin umarım.
Hmm. Şöyle, yok kaçamak cevap vermem çünkü zaten çok az date'im oldu.
Hı hı.
Şöyle, şöyle bir şey oldu. Oturduk ve yarım saat sonra ben aşık olduğu kızla ilgili tavsiye veriyordum.
Hı hı.
<laughs> Çok garipti.
Aa! <laughs>
Sonra bana hatta şey dedi, sana bunu anlattığım için pişmanım dedi.
Hı hı.
Ben yapacak bir şey yok. İyi ki anlattın dedim, daha iyi anlıyorum artık seni dedim. Bayağı tavsiye veriyordum yani en son.
Kötü olmuş.
Evet, çok garipti. Konu nasıl açıldı hatırlamıyorum bu arada.
<chuckles> Seni en çok sinirlendiren şey nedir?
Beni aslında çok şey sinirlendirir ya. Çok sakin göründüğüme bakmayın. Mesela ben dediğim gibi o kaostan nefret ediyorum ve böyle bazen şeyi anlıyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle sosyal medyanın içinde olunca biri bir şey yaptığında kaos için yaptığını anlıyorsunuz.
Hı hı.
Yani böyle canı sıkılmış, o an öyle bir tepki vermek zorunda değil. Ama özellikle küfrediyor ya da özellikle ona saçma sapan yorum yapıyor. Onu görünce çok rahatsız oluyorum. Hani neden bunu tercih ediyorsun diye.
Hı hı.
Yani bu, çünkü bir sürü yolu var ilerlemenin. Hani niye kendine bunu yapıyorsun diye negatiflik doluyorum. Hoşuma gitmiyor.
Seni bu hayatta en çok şaşırtan ne oldu?
<laughs> Ben küçükken şey sanıyordum. C D çizip, atıyorum üzerine Bugs Bunny çizdim. Onu taktığımda Bugs Bunny izleyeceğim <laughs> sanıyordum. Bunun böyle olmadığını öğrendiğimde gerçekten çok şaşırmıştım, evet.
Çok şaşır. Çok iyiymiş. Ee, daha gençsin ama bugüne kadar hayatındaki en büyük hatam şu oldu dediğin bir şey var mı?
Şöyle, ya ben bu şimdi tık acımasızca mı olacak bilmiyorum. Hayatımdan geçen sene çok fazla insan çıktı. Ve geçen şey diye çok fazla düşündüm ya, keşke o insanlarla vakit geçireceğim bir kitap okusaydım. Şu an şu kadar <laughs> kitap bitirmiştim falan diye. Ee, hani hayatıma bazen yanlış insanlar aldım. Bu ilişki anlamında değil bu arada. Genel anlamda.
Hı hı.
Hani şey bazen önceden şey gibi görüyordum. Hani bir insanla tanıştım şu an. Şöyle şöyle yönleri var ama ben bunu değiştirebilirim ya. Hani aslında böyle yapmak istemiyordur. Ben bununla hani baş, hani halledebiliriz bence gibi düşünüyordum.
Hı hı.
Şu an direkt şey gibi düşünüyorum. Tamam, böyle bir insan var. Şöyle şöyle yönleri var benim sevmediğim. Ben bunlarla yaşayabilir miyim? Ben bunları düzeltebilir miyim gibi değil ve hani yaşayamazsam direkt güle güle. Hani artık kimseyi değiştirmek ya da bir yönünü törpülemeye çalışmıyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten zaman kaybı.
En çok ne için para harcarsın?
Taksi.
<chuckles> Ulaşım.
Taksi yani. Keşke arabam olsa. Evet, ulaşım.
<chuckles>
Çok zorluyor beni. Özellikle pandemide, ya pandemiden önce sürekli toplu taşıma kullanıyordum.
Hı hı.
Pandemide artık böyle biraz daha şey diye düşündüm. Hani sağlık mı yoksa maddiyat mı? Tabii ki sağlık falan diye çok taksiye binmeye başladım. O da alışkanlık yaptı. Artık sürekli taksiye biniyorum ve gerçekten bu durumdan kurtulmam lazım. Allah'ım ne olur arabam olsun.
Evinin en sevdiğin bölümü neresi?
Evin en sevdiğim bölümü bir tane salıncak kurdum salona. Sürekli onun üstündeyim yani. Koltukta oturmuyorum. Onu çok seviyorum.
Ne zaman ayrıldın peki ailenden?
on sekiz yaşımda. Ama hep yani birkaç kilometre ötelerindeydim. Sürekli görüşebiliyorduk normalde ama pandemi çıkıp yasaklar gelince ben normalde beş kişilik bir ailenin içindeyken bir anda kendimi aylarca tek yaşarken buldum ve hani çok kötüydü.
Hı hı.
Yani yalnızlık diye bir duygu olduğunu o zaman anladım.
Evet.
Çünkü hani hiç arkadaşım olmasın, sevgilim zaten olmasın. Hani ailem var ve ya- asla yalnız hissetmiyordum ama o pandemi sürecinde hissettim. Çok kötüydü.
Hı hı. Şu an nasıl durum peki? Yani alıştın mı o yalnızlığa yoksa?
Aynen, şu an hoşuma gidiyor. Bir de annemleri daha sık istediğim gibi görebiliyorum. Yasaklar falan daha rahat ya.
Hı hı.
O yüzden gayet güzel.
Hı hı. En büyük çılgınlığını sorsam.
En büyük çılgınlığım. Galiba çok çılgın bir insan değilim. <laughs> Ya annemden gizli saçımı kırmızıya boyatmıştım, o var. Yani full değil, aralar ama böyle bayağı attırmıştım.
Hı hı.
Annemi kuaförde aramıştım hayır diyemesin diye. Ve bunu yedinci sınıfta yapmıştım.
O!
Bir de ben annem ya anne özür dilerim.
<chuckles>
Şey yapıyordum ben, çantama bikinilerimi koyuyordum. Derslerde çıkıyordum, etüte kalmıyordum. Eve gelip sitenin havuzuna giriyordum. Hatta arkadaşımı getiriyordum. Arkadaşım yüzme bilmiyormuş, boğuluyordu falan. <laughs> Neyse. <laughs> Annem kesin izleyecek, o yüzden çok anlatmayayım.
Tüm itiraflar burada.
Evet, bir tık öyle oldu.
Peki, ergenlikte ailenle zıtlaşıp yaptığın en büyük saçmalık neydi?
Evden kaçmak.
Kaçtın.
Evet.
Nereye gittin?
Saklandım aşağıda. <laughs> Polis arayacakken buldular beni. Nasıl buldular?
A!
Yanlışlıkla bir tane salyangozun üzerine bastım. Normalde hiç ses çıkarmıyorum. Her yer zifiri karanlık. O yüzden bulamıyorlar beni. Onun üzerine basınca buldular. Duydular.
Neden kaçtın peki?
Hatırlamıyorum bile. <laughs> Evden kaçmayın. Sebebini bile hatırlamadığım sebepler yüzünden.
Peki, bir ilişkinin içindeyken en berbat özelliğin ne olur?
Ya şöyle, ben çok karşılaştırıyorum. Kendimle çok karşılaştırıyorum.
Hı hı.
Ben sana hani bunu yaptım, sen bana bunu yapmadın. Hani şeyi, hani ilişkideki terazi her zaman çok önemli ama şunu da biliyorum.
Hımm.
Her konuda olmak zorunda değil. Totaldeki terazi eşit olmak zorunda. Çünkü yani ben atıyorum sevgi sözcüğüyle seviyorumdur, o sevmiyordur ama işte o da sevdiğini çok fazla söylüyordur, ben söylemiyorumdur gibi.
Hı hı.
Ama totalde böyle olmalı bence. Ben ufak şeylerde de çok karşılaştırıyorum. Sonra karşıdaki şey diye düşünmeye başlıyorum. E sen bunu ben yapayım diye mi yaptın bana?
Hı hı.
Çünkü söylüyorum e ben sana yapmıştım diye. Ama öyle olmuyor. Sadece bir şey yaptığımda karşılığını çok bekliyorum. Alamayınca da çok agresifleşiyorum.
En son kimin yerine çok utandın?
En son kendi yerime utandım. <laughs> Çünkü anlatabilir miyim bunu?
Tabii ki.
Normalde çekimde ben bu tarafta olacaktım ama bir tık içimdeki şımarık devreye girdi.
<laughs> Onu mu söyleyeceksin?
Evet, çünkü çok utandım.
<chuckles>
Ben sol tarafım gerçekten daha iyi. Herkesin yüzü asimetriktir ve ben hep böyle çekiyorum. Hatta o kadar böyle durmaya alışmışım ki benim boynumun bu tarafı daha uzun. Pilates hocam bana dedi ki senin kafan yamuk, boynun yamuk. Sonra ben de çok utandım. Dedim şu an benim yüzümden insanlar ışıkları değiştiriyor, kamera açısını, arka planı değiştiriyorlar. Dedim şımarık yani. <laughs>
Başkası Adına ne zaman utandın? Öyle sorayım o zaman.
Başkası adına Hmm, gündemden.
Hani gündemden bir şey de olabilir. YouTube aleminden.
YouTube alemi düşüneyim.
İsim almaya çalışıyorum bu kez.
Evet, fark ettim.
<laughs>
<laughs> Muhtemelen alamayacaksın ama yine de bir deneyeyim. <laughs> Ya kesin utanmışımdır da şu an hiç aklıma spesifik gelmedi ya.
Hmm.
Bilemedim yani.
Peki biraz daha YouTuber'lar hakkında konuşmak istiyorum. Sen şimdi daha çok moda, işte makyaj, e, o konularla da ilgileniyorsun ve küçüklükten beri zaten anlattığın anılardan ilgili olduğun anlaşılıyor.
Hı hı.
Duygu Özaslan, Danla Bilic, e, bu isimleri nasıl buluyorsun kanallarını?
Ben gayet seviyorum. Yani ikisini de seviyorum ve şey görüyorum.
Hı hı.
Hani böyle sanki böyle bazı yerler var YouTube Türkiye'de ve hani şu an o yerlere böyle oturulmuş gibi.
Hı hı.
Herkesin tarzı çok farklı. İşte Danla'nın hitap ettiği kitle yaptıkları, Duygu'nun öyle, işte benim öyle, atıyorum Zeynep'in öyle.
Evet.
Yani her, her şey böyle çok yerinde gibi hissediyorum ve hani böyle genelde çok sorulduğunda şey yapıyorlar. Yani böyle sürekli hepimizi yarıştırmaya çalışıyorlar. Ama bakıyorum herkesin yapmak istediği şey, yaptığı ve dediğim gibi hitap ettiği o kadar farklı ki.
Hı hı.
Hani çok güzel bir denge var gibi geliyor bana şu an.
Kitleler farklı. Herkes de kendi alanında başarılı diyorsun.
Aynen, herkesin amacı farklı.
Hı hı. Benim sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Bugün Buket Sena Özdemir konuğumuzdu. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.